Her güne bir sayfa çeviri. Üçüncü gün. Bakalım bir sayfayı kaç dakikada çeviriyorum. Başladı. Islah ve tanzim umur memlekete ademi istidatlarını kaviyen zihinlerine yerleştirmiş bulunuyorlardı. Halbuki vaka-ı mezkurenin kolaylıkla fiile gelmesi ve ıslah-ı idareye katiyen mümanaat gösteren dehşetli Yeniçerilerin artık nabut ve mahv edilmesi ve bunu müteakip Avrupa'dan devlet umuruna vakıf ashab-ı iktidar celbi hükemanın ve diplomatların akıllarına biraz durgunluk vermiş ve pek çoklarının Türkler hakkında edinmiş bulundukları su-i nazarın tebdiline hizmet eylemekle beraber bir takımlarının da calibi havf ve telaşları olmuştur. Bu son takımda bulunan zevatın mütalalarına göre Devlet-i Aliye'nin idaresi Avrupa usulünde tanzim edilir, Türkler beyninde medeniyeti hazıranın üssü esası bulunan ulum ve fünunu mütenevvia tamim olunursa zaten dini mübini İslam'ın ilhamat-ı kat'iyesinden bulunan kuvve-i maneviye ve iktidar-ı askeriyenin Osmanlı Devleti'ni esheri cihet, şurayı çıkartamadım, terakkide ileri götürmesi ve az bir zamanda devlete eski şan ve şöhretini iade ederek bu halin Avrupa müvazene-i siyasiyesine dahi tesir etmesi pek muhtemel görünür idi. Dahilde ise padişahın teşebbüsat-ı cedide ve hayriyesi umum ahaliyi telaşa düşürerek milleti ahvali müstakbele için pek meyus etmiş idi. Çünkü 2-3 asırdan beri irtişaş içinde yuvarlanan eski idarenin netaici seyyiatı tamamen bu zamanda meydana çıktı. Vilayetlerde mütevali isyanları mucip oldu. Bitmez tükenmez gaileler cennet mekan merhumu bihakkın bizar etti. Memurin ve ricali devletin kısmı azamı bile Yeniçerilerin zulüm ve zurundan pek ziyade ürkmüş ve bıkmış olmalarına rağmen padişahın şeklinde devam etmekte.